Merhaba arkadaşlar. Projelerimde sık sık bu lityum iyon pilleri kullanıyorum. Ancak henüz bu pilleri güvenli bir şekilde şarj edebilecek hem de kullanımı kolay bir cihaz yok. Bugün bu videoda sizler için hem de kendim için güzel bir şarj cihazı yapacağız. Hadi gelin başlayalım.
Bu piller için internette hazır bir S T L dosyası buldum. Bu dosyayı bu küçük canavara yolladım ve yaklaşık yarım saat sonra pil yataklarım elimde oldu.
Bunları böyle yan yana da birleştirebilirsiniz veya ayrı ayrı da kullanabilirsiniz. Ayrıca alt kısımda bulunan deliklerden de bunu bir zemine, bir tahtaya da monte edebilirsiniz. Buradaki deliklerden de T P kırk elli altının ışıklarını görüp pilin şarj olup olmadığını da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi fazla zamanınızı almadan hızlı bir şekilde montaj işlemine başlayacağım.
Artlist dot I O. Music licensing reimagined. Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
Şarj modülümüzü tamamladık. Gayet güzel oldu. Artık daha kolay bir şekilde pillerimi şarj edebileceğim. Unutmadan söyleyeyim, bu T P kırk elli altı modülleri fabrika ayarı olarak bir amperle arkadaşlar pillerinizi şarj ediyor. bir amper yüksek bir değer. Hem piliniz hem T P kırk elli altı ısınabilir ki T P kırk elli altı bayağı bir ısınıyor arkadaşlar. Bu yüzden üzerindeki R üç direncini yükselterek şarj akımını daha düşürebilirsiniz. Bu sayede hem ısınmanın önüne geçersiniz hem de daha güvenli bir şekilde pilinizi şarj edersiniz. Tabi şarj akımı ile pil kapasitesi arasında bir oran var. Pil kapasitesinin yüzde onu ile yüzde otuz arasında bir akımla pilinizi şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.